Evet arkadaşlar, Üsküdar Önder Motor'a geldik. İki valfli iki bin yirmi model motorumuzu bugün bir arkadaşımıza devir edeceğiz. Sevdiğimiz bir arkadaşımıza, kardeşimize. Kendimize de dört valflisini sıfır olarak alacağız hayırlısıyla. Tabii şuradan, şu engameden bir kurtulabilirsek. Evet. Önder Motor'a geldik. Şöyle servis kısmına doğru gelelim. Evet. Motorumuzu buraya bırakalım. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Merhabalar abicim. Ben Ömer Ay. Bugün motorumuz vardı. Merhabalar. Evet. Evet, yeni güzellik burada görüyorsunuz. Bazı işlemlerden geçecek, aksesuarlar takılacak. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet, T R Xpulse dört valfle ilk kol marşımız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Makinemiz budur. Tavsiye ederim.